Mübarek üç aylarda okunacak dualar. Recep-i Şerif'te okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan. Vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bu duanın sayı sınırlaması olmamakla beraber Recep-i Şerif boyunca günde yüz defa okunması faziletlidir. Recep-i Şerif duaları. İlk on gün Subhanallahil hayyil kayyum. İkinci on gün Subhanallahil ehadis samed. Son on gün Subhanallahil gafurur rahim. Şaban-ı Şerif'te okunacak dua. Allahümme barik lena fi Şaban ve belligna Ramazan. Vahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Bu duanın sayı sınırlaması olmamakla beraber Şaban-ı Şerif boyunca günde yüz defa okunmasında fazilet vardır. Şaban-ı Şerif duaları. İlk on gün Ya Latifu Celle Şanuh. İkinci on gün Ya Rezzaku Celle Şanuh. Son on gün Ya Azizü Celle Şanuh. Ramazan-ı Şerif'te okunacak dualar. İlk on gün Ya Erhamer Rahimin. İkinci on gün Ya Gaffaruz Zunub. Son on gün Ya Atikar Rigab. Birinci ikaz. Bu dualar günde en az yüz defa okunmalıdır. İkinci ikaz. Ramazan-ı Şerif'in herhangi bir gecesi Fetih Suresi okunursa, o sene içindeki kötülük, bela ve musibetlerden biiznillahü teala muhafaza olunur. Üçüncü ikaz. Ramazan-ı Şerif'in yirmi üçüncü gecesi Sure-i Ankebut ve Sure-i Rum okunur. Dördüncü ikaz. Ramazan-ı Şerif'in herhangi bir gününde üç yüz altmış üç İhlas-ı Şerif okunur. Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa kırk iki, Mevlana Takvimi.